Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. H bir Z bir oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin?
Mete abi çok deli olaylara gireceğiz yalnız bak.
<laughs> Vallahi <laughs> tahmin edebiliyorum, hadi inşallah. <laughs> Karanlıkta bir ortamdayız.
Ya şimdi Meteciğim burayı kapatmışlar abi, ne iş?
Ya buraya kiliseyi bak, dini mekanı. Tamam yani herkesin dini farklıdır ama kapatmak böylesine bir de yani yazık günah.
Aynen ya. Ulan siz ne iş lan?
Yazık günah.
İşgal mi ettiniz kardeşim buraya?
Yani girip şey yapacağımızdan değil de dur bir girelim tabii de. Abi içeriye kadar koymuşlar, şunlara bak. Her yeri kapatmışlar.
Aynen ya. Şöyle bakalım abi. Multivitamin var.
Oh kap abi ne varsa.
Biz en son biliyorsun abi zombi faciasından taklaya gelmiştik.
Evet evet, ben size ulaşamamıştım.
<laughs> Evet.
Zaten burada da ulaşmam bayağı uzun sürmesine rağmen sonunda şükür kavuşturana diyorum ya.
Aynen ya. Arkadaşlar iki buçuk saattir uğraşıyoruz.
Yani hep tam bir buluşma anına geliyoruz. Çıkıyor birisi sürpriz yapıyor bize. Küt bir kafadan hoppa diyor ki hadi siz bir daha respawn olun.
Aynen. Ya biz bir de şimdi e, Meteciğim biraz action olsun diye dolu bir server'a girdik.
Evet.
O yüzden taklaya geldik abi.
Evet abi. Bu arada az önce ben silah sesimi duydum, bana mı öyle geldi?
<laughs> Yok abi ben bir şey duymadım.
İyi, ben artık paranoya, paranoya oldu bende.
<laughs> Kes, kesinlikle ya.
Bu arada ben şey buldum. Mermi buldum.
Abi ben de buldum. Bayağı bir mermi var burada.
Süper.
Çok iyi.
Süper.
Şimdi ben şöyle üst kata doğru bakacağım Meteciğim.
Okey ya, ben şuradaki kabin şeylere, dosya şeylerine bakıyorum. Oh, iki mermi de buradan geldi. Bir de buna silah bulursak şahane olur.
Evet. Abi bu arada ben bir tane İngiliz anahtarı buldum ha.
Abi İngiliz anahtarı, oh nefis. Ben şeker buldum. Bir dört mermi daha. Güzel. Sen sana şeyi soracağım. Ne yapıyoruz abi bu bölüm? Yani aydınlığa çıktığımızda ne yapıyoruz? Nereye gideceğiz?
Abi şimdi e, benim haritada belirlediğim birkaç yer var.
Ee, okey.
Oraları lootlayacağız. Hatta bu yakında bir tane kasaba var Meteciğim.
Yakında bir kasaba var.
Hı hı. Oraya doğru gidelim istersen.
Olur abi. Olur.
Gel abi çıkalım buradan.
Burada pek lootlanacak bir şey kalmadı. Millet zaten önünü parsellemiş, içeriği de boşaltmış.
Aynen. Aynen abi. <laughs> Mete, çok deli olaylara gireceğiz abi.
Eyvallah. Abi girmemiz lazım. Girelim yani.
Kesinlikle kardeşim.
Kesinlikle girmemiz lazım. O kadar uğraştık. Burada bir şeylere girilecek artık. Artık ya olay olacak ya başka şeyler olacak.
Aynen. Ya şimdi ar- arkadaşlar çok fa- çok fazlasıyla istediler bunu.
Bir şeylere girilecek. Hı hı.
Yani H bir Z bire.
Hı hı.
Abi buluşmak sıkıntı ya.
Kesinlikle. Ben buluşamadığım için, ya bilen vardır, Battle Royale diye bir modu var. Sen de biliyorsundur abi.
Hı hı, aynen.
Ona sarmıştım. Özellikle işte bu canlı yayınlardır falan. Ama bu moda çok girmedim. Geçen bir sizle girdim. Onda buluşamadık. Dedim ki bu iş zor iş hocam. Bu iş e, sabır isteyen iş.
<laughs> Aynen abi kesinlikle.
Sabrettik, buluştuk ama inşallah güzel bir şey çıkar.
Şimdi bakalım abi.
Dürbün, dürbün geldi. Hadi bakalım.
Hop ne iş lan abi, görüyor musun?
Ne o?
Tuzak kurmuşlar.
Hani?
Kazıklara baksana abi.
Abi insan değilsiniz ya. Şunlara gel.
<laughs> Arkadaşlar oyunu oynanmayacak dereceye getirmişler. Bütün önemli noktalarda tuzaklar var değil mi Meteciğim?
Aynen. Kesinlikle ya. Kilise adam diyor ki gelme ibadet etme diyor ya. Sen gelme diyor resmen.
Allah aşkına Mete, herkes zombiye dönmüş. Ne ibadeti abi? <laughs>
İbadet edecek varsa da gelme diyor ya.
Aynen ya. Taklaya gelmiş abi millet.
Git, hop şunları ben alayım. Belki lazım olur.
Herkes herkes birbirini yeme derdinde abi.
Aynen öyle. Sen eve mi girdin abi?
Abi ben eve girdim ve bir tane maşete buldum ama bir saniye şöyle bir bakayım. Abi ben şu beyzbol sopasını atacağım ya.
At abi.
Şu maşeteyi alalım. Şimdi şurayı bir lootlayacağım. Yalnız biz paso mermi buluyoruz.
Sen
Silah yok kardeşim.
aynen aynen. Burada bir şey yok. Ben üst katına çıktım yan tarafta. Ee, oh bak gene mermi. bir, iki, üç, dört.
Abi ben şunu alayım aynen.
Güzel. Ben buraya belki cam paketi falan.
Hop lan oğlum, Allah aşkına ödüm koptu.
Ama ne oldu?
Lan oğlum ya.
Ne oldu ne oldu?
İt oğlu it ya. Nasıl zıpladı abi?
Şey mi? Kurt mu?
<laughs> Kurt ya.
Aman kaç abi kaç.
Abi bunların ne olmuş böyle ya?
Aa zombi geliyor eve doğru. Lan eve doğru zombi geliyor.
Nereye kayboldu abi bu?
Sen ne taraftaki evdesin?
Mete kayboldu abi.
Zo şey mi? Kurt mu?
Aynen.
Ya psikopat ya.
Ulan abi zaten diken üstünde gidiyoruz.
Bu...
Gözünü seveyim. <laughs>
Şimdi bir saniye.
Meteciğim ben kuyu vardı ya bir tane.
Ve sen hangi
Kuyunun oradayım ben.
kuyu? Bir saniye abi. Şunu bir ayarlayayım. Kuyu dedin. Kuyu dedin. Güzel dedin.
Aynen.
Şöyle bir bakıyorum. Bir taklacı görmeye çalışıyorum ama.
Taglici. Evet.
Ha kuyunun oradasın gördüm abi. Tamam.
Abi o batarya şey buldum ya. Akü buldum da.
Ben şimdi kuyunun yanına geldim çeşmeye. Tamam. Burada hangi evdesin abi? Karşısındaki evde misin kuyunun?
Aynen beyaz bir tane ev var.
Okey. Tamam.
Görürsün. Şunu alayım ben ya.
Okey.
Ya Meteciğim sırt çantası bulmamız lazım bizim kardeşim.
Sırt çantası şart abi. Aküdür maküdür bulursak arabalar için.
Aynen akü buldum bir tane de.
Haklısın yani.
Alamıyorum ya, beş yüz.
O ben su buldum. Kelepçe buldum.
Kelepçe mi?
Kelepçeleriz abi. Aynen kelepçeleriz abi.
<laughs> Abi bundan sonra çok pis alacağız elemanları.
Hı. Aynen. Fantastikiz ya bundan sonra. Fantastik takılıyoruz yani.
Meteciğim arkadaşlar beğenirlerse biz seriye devam edeceğiz.
Evet evet.
Ee, ilerleyen bölümlerde şey de yapalım seninle birlikte. Kendimize shelter falan yapalım.
Evet evet abi olur güzel olur. Beyzbol sopasını sen bırakmışsın.
Aynen.
Şu dürbünü atıp beyzbol sopasını şimdilik ben alayım. Yani elimizde bir şey bulunsun, bir ağırlığımız olsun bizim de.
<laughs> Aynen.
Bunlar neymiş? Şunlar değil. Ee, aynı zamanda benim kanalımda da bulabilirsiniz arkadaşlar videoyu. Yani iki farklı gözden görebilirsiniz.
Evet evet. Aynen aynen. Aynen. Easter Gamers T V'de de olacak.
İki farklı. Aynen iki, iki farklı kanaldan da iki gözden de görebilirsiniz. Hadi bakalım.
Evet Meteciğim gel bakalım.
Şimdi geliyorum abi. Bu diğer evlerde pek bir şey yok değil mi? Şu kulübede var mıdır bir şey? Ne diyor?
Abi orada bir şey yok ama aşağı ineceğiz. Oraya girmedim ben. Sen oraya bir bak.
Girmedim mi?
Ben de şu aracı bir lootlayacağım.
Bakayım. İçimizde kalmasın. Hop bakıyorum şöyle. Yok, yok.
Evet ben de şunu bir repairleyeyim.
Şey.
Şimdi abicim var mı bir şey?
Evet abi. Abi yok gibi ya. Şurada bir ha, balta gibi bir şey var.
Gel gel şu aşağı doğru bir inelim ya.
Şunun yerine hatchet alayım ben şu baltayı.
Aynen. Bu arada arkadaşlar ser- server dolu.
Evet evet yani bayağı dolu.
Ee, yani şu an aynen diken üstünde gidiyoruz.
Her yer insan kaynıyor yani.
Her an bir çatışmaya girişebiliriz.
Kesinlikle.
Gerçi elimizde çok fazla bir şey yok ama.
Aynen, yakın mesafede etkili olabiliriz ama uzaktan sadece duacınızız yani.
Aynen. <laughs> Evet şöyle bir girelim abicim. Şuraya da bir bakalım.
Gir abi.
Evet. Abi var mı bir şey yok.
Aslında ş- bir şey yok ama şey olsa ben mesela şurada silah aldığımda elime feneri de bir tarafa takabilse de açık tutsa güzel olurmuş.
Hı hı.
Ha şurada mermi buldum ben ya.
Değil mi? Aslında o aslında o boyuna yani e, göğüse asılan şeylerden
Evet evet. Ama niye olmuyor anlamadım. Ya bunun güncellemeyle gelmesi lazım.
ancak sıkıntı abi. Kesinlikle.
Şurada buzdolabını araştırmadım ya.
Evet.
Belki bir içecek, bir yemek, akşam yemeği. Bir...
Abi kuyudan ben su doldurayım da
Hop, doğru diyorsun abi.
bir ara aynen.
Kuyudan bir su dolduralım. O kuyuya gidelim. Bende şişeler falan vardı.
Daha bakalım aldık mı onu ya? Arada bir takıldı ama dur bakayım tekrar bir alayım.
Burada iki mermi, bir mermi bir de şey vardı. Ee, su vardı.
Burası dolmuş kardeşim. Aynen.
Tamam. Kuyudan nasıl dolduruyoruz?
Şimdi
Sen onu bir gösterirsen bana.
abi gel göstereceğim.
O bak buralara ev, evler yapmış buralara.
Hatta gel kuyuya doğru gidelim. Aynen abi adamları görüyor musun bak.
Psikopat ya millet.
Herifler utanmasa gökten... Oo lan eleman var. Abi saldıralım mı? Hiçbir şey yok.
Vallahi mı? Hani?
Gel abi gel gel gel.
Nerede?
Keseceğim oğlum seni. Keseceğim seni.
Yedim oğlum.
Abi peşimden gel.
Come here brother. Stop. We don't kill you.
<laughs>
We don't kill you. We're friends. We're friends.
Taklaya geleceksin oğlum.
Friends.
Taklaya geleceksin.
Oh.
Taklaya geleceksin.
Sorry mate.
Taklaya geleceksin. Çekil abi aynen. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin.
La Exo Hoppa.
Tak oğlum seni yiyeceğiz. Seni yiyeceğiz.
Kusura bakma kardeş.
Neymiş lan bu?
Hayatta kal.
Oksokso. Taklaya geldi abi.
Böyle olur hocam. Kusura bakmayacaksın.
Aynen. Hiç kusura bakmayacağım. Hop bir dakika lan elemandan et çıktı.
Aha yiyoruz mu? Abi bu kadar cani olmayalım.
<laughs>
Bu kadar olmayalım.
Ya bu kadar da değil değil mi? <laughs>
Şurada geyik varken adamı gömmeyelim ya.
Abi bak şimdi arkadaşlar diyecek ki abi üzerinde hiçbir şey yoktu, niye öldürdünüz? Bizi çok öldürdüler.
Aynen abi. Bu acıyı tatsınlar.
Artık aynen bundan sonra hepsini taklaya getireceğiz.
Lütfen yani.
Şimdi e, Meteciğim I'ya basıyorsun buradayken.
Şurada I'ya basıyorum abi.
Aynen boş şişen varsa use diyorsun, onu dolduruyor.
Bu arada zombi yaklaştı.
Hop.
Şu zombiyi bir halledeyim.
Aynen abi sen zombiyi hallet.
Kardeş bir yatacaksın be.
Hatta ben halledeyim, bırak abi. Bırak abi, bana bırak.
Sen de abi.
Benim gözümü takla. Arkanda zombi var. Arkanda zombi var.
Anam ay ay ay.
Taklaya geleceksin.
Hop. Şşt.
Taklaya geleceksin. Abi al bunu.
Allah süper.
<laughs> Aynen ya.
Bir orada pimpon oynuyoruz ya. Zombiyle pimpon. Hop.
Evet. Neyse abi bir tane de adam kestik.
Hello dude.
Hop ne iş lan?
Hello.
<laughs> We are friendly.
How are you?
Ha?
Hoppa.
We are friendly değil mi?
Oh, nice, nice.
<laughs>
Hop, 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 hop. Come here, brother. Come here.
Abi ne iş lan? Biz iyice psikopat olduk Mete.
Oğlum öyle dikli mikli konuşma. Ne abi? <laughs> Ne?
<laughs>
Şşş, şşş, şşş.
Dikli mi?
Just shut up, brother. Shut up and come here, bro. Come here.
Abi ben voice chat'i kapatmışım ya.
<laughs> Duyamıyorsun değil mi?
Aynen aynen. Dikli falan mı konuşuyor?
Hocam vallahi abi bel altındaki
Oğlum bak öyle dikli mikli konuşma. Burası dolap dede, alırım aklına.
bel, bel altında olan olmayan her şeyi saydı hocam. Kardeşim tamam git Allah'ından bul lan.
<laughs>
Git tamam. Tamam ya.
Neyse abi gitsin bırak ya.
Git Allah'ından bul hadi. Bak aha abi geliyor herif.
Evet.
Al, aha Allah'a sığındı, gaza geldi.
Ciddi misin?
Come here. Come here. Come here.
Abi <laughs> ne iş?
Gel.
Gel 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 gel. Tak diye gelecek. Tak diye geleceksin oğlum.
Hop.
<laughs> Hop bir saniye.
Table tennis. Human Human table tennis gel.
<laughs> Abi ka- kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kaç.
Dur ben alayım abi onu. Hop bir dakika ya. Çok kötü lag var ya.
Hop. Kaçma kardeş. Come here brother. Come here. You're bleeding. You're bleeding. You will die. You will die.
<laughs> Ulan harbiden var ya psikopata bağladık iyice ya.
Abi. Ya çıldırdık arkadaşlar. Gerçekten iki buçuk saattir birbirimizi bulmaya çalışıyoruz. Tam kavuştuk diyoruz. Biri geliyor sıkıyor ya.
Aa, abi bayanın biri spawn oldu. Tak diye geleceksin. Tak diye geleceksin.
Hop.
Tak diye geleceksin. Abi ne kadar adam kestik lan biz böyle.
Abi, aa, çip, çipa çipo.
Abi Çipo kaçma Çipo.
Dur hatunu kurtarayım, belki kahraman olurum. Hey hey hey.
Abi taklaya gelecek ama.
Get, get away from her. Get away from her. Taklacı.
<laughs>
Kadından uzaklaş.
Abi rol yapıyoruz değil mi? Karıyı sen götüreceksin falan.
Where are you? Woman. Woman, where are you?
<laughs> Cevap veriyor mu abi? Ben de şey kapalı.
Abi no no hayır diyor. Ölmek istemiyorum diyor abi.
I don't wanna die. <laughs> Hop.
Nerede ya?
Oğlum bak dikli mikli konuşma.
Hey wait wait. Yok yok sana küfretmiyor. <laughs> No no please please.
Yalnız priz priz diyor ama arada sallıyor ha.
Ah! Ah! Wait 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 wait.
Mete bu nasıl bir bölüm oldu ya?
I don't kill you. Ah, lan!
Abi çok iyi.
Ulan, aynen. Hop taklaya geleceksin.
Abi Hanzo diye bir filmi var Kemal Sunal'ın, biliyorsun değil mi?
Şşt, ne iş? Evet abi.
Adam oradaki gibi böğürüyor. Aa deyip duruyor ya.
<laughs> Abi bayan değil mi bu?
Şşş.
Bayan karakteri yapmış ama değil galiba, değil mi?
Değil. Yok yok, Çipo Çipo vardı. Az önce seni kovaladım bayandı. Bizim, bizim az önce bizim az önce kovaladığımız eleman da tekrar geldi.
Bayan mıydı abi? Hala kovalıyorum ben onu. Hop oğlum karşıda biri var.
Okey okey okey. Nerede? Aman abi silah almasın.
Oo, ok, ok var lan onda.
Oo, kaç kaç kaç. Kaç abi.
Oğlum ben karıyı şu an peşini bıraktım.
Hop.
Dur bir saniye. Çipo'yu bıraktım ben. Bak onun peşine takıldı o şimdi. <laughs>
Get away from her.
Mete neredesin?
Abi ben su kuyusunun oradayım.
Abi o zaman su kuyusundan kaçalım abi biz. Şimdi sol altta bir yer daha var. Oraya doğru gidelim istersen.
Okey okey abi yola gel. Sen neredesin?
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan öyle? Ha yola gel falan. Gelirim oğlum.
<laughs> Gel abi yola. Gel bak elimde ne var.
<laughs> Abi ne buldun?
Hah geliyor.
Ha balta, balta.
Abi baltam. Yani biz, bak bizim eleman gene geliyor ya.
Tamam abi. Hadi gel şöyle aşağı doğru inelim.
Bak bak sağına bak.
Ya oğlum bir git ya.
Kardeşim.
Oğlum bak git.
Ya.
Git bak.
Ah, aman.
Oğlum bak git. Hop lan bana vurdun.
Aman abi aman.
Oğlum bak git.
Ya git Allah'ından bul dedik ya.
Bak git. <laughs>
Git oğlum ya.
Abi gel bunun peşinden aşağıda zaten lootlanacak yer var.
Just get out. Just get out. Just get out bebeğim.
<laughs> Neyse abi o oraya gitsin, orada taklaya gelir zaten, bırak.
Hadi ya. Okey hadi devam abi.
Şimdi o şeyin oraya gidiyor. Ee, Church'ın, kilisenin oraya gidiyor, tamam mı?
Heh, git de gör. Git de gör hocam.
Orada yiyecek abi, silahlı adam var orada.
Git de gör.
Biz şu aşağıyı aynen.
Go to church bro. Aynen.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet, peace bro.
<laughs> Göreceğim Barış'ı sen orada.
Aynen.
Oğlum gelme la. Get away.
Peşimizden mi geliyor?
Get away.
Oğlum peşine de zombi takmış ya utanmadan.
No no no. Oğlum nasıl bir trollsün la sen? Nasıl bir trollsün la sen? Ha?
<laughs>
Troll. O herif sniper aldı abi.
Gel abi gel gel.
Herif sniper aldı.
Ne? Sniper mı?
Aynen ben onu istiyorum. Gel buraya.
Ciddi misin? Abi indirelim onu. Ya bir tane ok yapsaydık iyiydi.
Give it to me. Give it to me. Give it to me.
<laughs> Abi sniper alalım yalnız.
Abi. Aynen abi. Onun mermisini falan vurursa belki bizde mermisi olabilir onun ya.
Evet evet biz mermi bulmuştuk arkadaşlar.
Don't go to village. Don't go to village. They will kill you. Don't go to village.
<laughs>
<laughs> Uçabiliyorum diyor herif ya.
Abi ben de Rus tak Rus taklidi yapayım.
Okay, show me.
Nabroşka nabroşka. Davay davay. <laughs>
Adam uçarım dedi ya. Okay, fly. Show me bro. Show me fly please.
I can fly, I can fly. <laughs> Ulan ne iş ya, şuraya bak.
Yani zorlasam böylelerini bulamazsın ha. İşte burada gel.
Aynen. Abi burada yalnız evler var. Biz burayı güzel bir şekilde lootlayalım.
Aynen aynen abi. Yalnız o sniper'a mermi bulur. Gelir bizi öldürürse.
Abi yani bırak ya. Harbiden bir daha girmem yani H bir Z bire.
Aynen. Oynamam ya.
<laughs> Hop bir dakika.
Hop aman.
Abi ben bunun peşinden gidiyorum ya. İlla ki duracak bu.
Git abi. Onun stamina bitecek. Yalnız benim staminam niye doksan dokuz hala anlamış değilim.
Benimki de seksen bir. Bayağıdır da koşuyorum yani.
Evet evet.
Abi hava aydınlanıyor bu arada galiba.
Aynen.
Ne iş lan? Işık falan yandı buradan.
Sunrise bro. Sunrise.
<laughs> Gel lan buraya.
Bak bahçeye girdi bak.
Bak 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 bak.
Hop.
Hop taklaya gireceksin.
Aha evin içinde kaldı o ya.
Abi alacağım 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 alacağım.
Alacaksın hadi.
Aynen. Aynen kaçamıyor kaçamıyor kaçamıyor. Oğlum hayvanı sıkıştırdım. Hayvanı <laughs> sıkıştırdım buraya.
Ya.
Taklaya geldi.
<laughs> Küfretti ve gitti.
<laughs>
İşte bu.
Abi aldım.
İşte bu abi. Ya.
Abi hani şey vardı ya, e, bir komedi programında. Akıyor abi hayvan akıyor.
Ay akıyor.
<laughs> Akıyor. Kim söylüyordu onu ya? Şişko bir şey vardı.
Şey, eee Ata Demirer.
İsmi neydi o adamın? Ata Demirer aynen.
Aha, Ata Demirer.
Akıyor abi. Çevirsene abi.
Çevirsen abi.
<laughs> Evet.
Güzel aldık adamı yalnız. Çok tatlı aldık.
Güzel aldık abi. Sniper'ı kaptın değil mi?
Sniper'ı sen almadın mı? Ben sana bırakmıştım.
Yok abi ben de sana bırakmıştım.
Öyle mi? Tamam alayım. Ha, ben büyüme bıraktım direkt dedim. Hop.
Yok abi ayıp ediyorsun ya. Al onu.
Yani, okey al.
Nerede abi sniper?
Şimdi.
Hatta bende sniper mermisi var ya.
Lan herif sniper'ı yere mi attı? Ha, hunting rifle tamam buldum abi. Hunting rifle yalnız şey gözüküyor. Dur bakayım.
Ne gözüküyor abi?
Yani soluk gözüküyor.
Allah Allah ne iş?
Yani yakınlarda bir yerde ama nerede? Aha kapı mı açıldı?
Of ulan takti.
<gasps> Aa! Böyle bir şey yok. Abi <laughs> zıpladım.
Böyle bir olay yok ya Mete.
Zıpladım zıpladım. Yemin ediyorum zıpladım.
Arkadaşlar.
Ee, Vallahi zaten tam diyecektim ki abi sniper'ı alıyorum. Burada kalalım bir sonraki bölüm daha beğeniye göre gidelim diyecektim ki abi içimi okudu.
Abi.
Bir iki sıfır yaptı ya.
Ya arkadaş sen misin o kadar adamı öldüren? Herif kovboy şapkasıyla geldi taradı.
Ya. Kardeşim bir ismini lütfetseydin ya.
<laughs> Sonumuz tuvalette bitti abi yine.
Katilimizin adını bilseydik bu tuvaletlerden çekeceğimiz var anlaşılan.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? İki gariban şu an tuvalette yatıyor abi.
Ya ne yapalım yani şurada cesetleri görürsün. Etim çıktı ya orada. Bildiğin bacağımdan etim çıktı yani resmen.
Ulan nasıl, nasıl bir bölüm oldu ya?
Oldu o zaman. <laughs> Çok fena bir oldu.
Çok fena bir bölüm oldu arkadaşlar.
Ee, umarım be- beğenirsiniz.
Aynen.
Sü Hı, ben.
Arkadaşlar e, hem bu video Easter Gamers'ta hem de tabii ki şu an izliyorsunuz. Oyun portalda yayınlanacak.
Evet.
Beğenirseniz biz devam edeceğiz seriye. Çünkü buluşmak gerçekten çok zor.
Evet.
Hani iyi bir like gelirse H bir Z bir serimiz devam edecek değil mi? E, Meteciğim.
Evet abi kesinlikle. Yani
İleride işte Sarp katılır, Cem katılır bize.
hı, hı,
Yani böyle bir gruplaşma falan da yapabiliriz yani ilerleyen bölümlerde.
hı, hı, hı.
Gayet de güzel olur. E, evet, ne yapalım Meteciğim?
Evet.
Dilersen videomuzu noktalayalım.
Ee, kesinlikle sürçülisan ettikse affola. Yani biz oradaki çocukların tavırlarına takınaraktan burada kelimelerimizi, cümlelerimizi kurduk.
<laughs> Aynen aynen aynen. Aynen.
Yani.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Sağlıcakla kalın.